Bay Bilgili YouTube kanalına hoş geldin. Bu videomuzda Eşref Rüya dizisi hakkında bilgi yarışması oynayacağız. Güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Her videomda sizden gelen şanslı 20 kişinin yorumunu videonun başına ekleyeceğim. Sen de yorumunun burada gözükmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve puanlı yorum olarak yazmayı unutma. Her soru 1 puan değerinde ve puanlı yorum olarak yazanları beğenip kalp bırakacağım. Oyuna başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hazırsan başlayalım. Eşref Rüya dizisi hangi kanalda yayınlanmaktadır? ATV, Show TV, Kanal D. Süpersin, doğru cevap C şıkkı Kanal D olacaktı. Resimdeki oyuncunun dizideki adı nedir? Yakup Baba, Eşref Tek, Gürdal. Evet, doğru cevap B seçeneği Eşref Tek. Kimler seviyor? Dizide Eşref'in sürekli bahsettiği isim nedir? Hayal, Rüya, Elif. Rüya doğru cevap. Eşref karakterinin dizi boyunca aradığı kişi. Eşref Tek karakterinin gerçek adı nedir? Tolga Tekin, Umut Karadağ, Çağatay Ulusoy. Harikasın. Sorunun doğru cevabı başrol oyuncusu Çağatay Ulusoy. Resimdeki karakterin dizideki adı nedir? Nisan, Rüya, Irmak. Nisan cevabını verenler bir puan kazandı. Nisan hayranları yoruma gelsin. Nisan'ın mesleği nedir? Doktor, müzisyen, öğretmen. Süpersin. Doğru cevap B seçeneği. Nisan müzisyenlik yapmaktadır. Nisan karakterini kim canlandırmaktadır? Büşra Develi, Hazal Kaya, Demet Özdemir. Nisan karakterine hayat veren oyuncu Demet Özdemir'dir. Hangisini daha çok seviyorsun? Eşref mi yoksa Rüya mı? Seçimini yorum olarak yazmayı ve videomu beğenmeyi unutma. Dizide Eşref karakterinin de üyesi olduğu grubun adı nedir? Yetimler, Kardeşler, Yoldaşlar.
Süpersin, doğru cevap A seçeneği yetimler olacaktı. Eşref çocukken ne iş yapıyordu? Berber çırağı, tesisatçı çırağı, tamirci çırağı. Evet bildin, Eşref'in çocukluk mesleği tamirci çıraklığıdır. Dizi hangi şehirde çekilmektedir? İstanbul, İzmir, Bursa. Doğru bildin, dizinin birçok sahnesi İstanbul'da çekilmektedir. Rüyanın beni vücudunun neresindedir? Omzunda, boynunda, ayağında. Evet, cevabımız boynunda, dizide sık sık dikkat çeken bir detaydır. Dizide Nisan'ın kardeşi kimdir? Afra, Rüya, Çiğdem. Doğru cevap Afra, Nisan'ın başına gelen bu dertleri kardeşi açıyor. Çiğdem karakterinin dizideki rolü nedir? Polis, savcı, doktor. Çiğdem karakteri dizide polis olarak görev almaktadır. Eşref ve yakın arkadaşları nerede tanıştılar? Kahvehane, hapis, otel. Doğru cevap hapis, kader onları demir parmaklıklar ardında bir araya getirdi. Faruk'un lakabı nedir? Terzi, şair, profesör. Evet, doğru cevap profesör. Çünkü bilgi dolu sözleriyle hep dikkat çeker. Faruk neden hapse girmiştir? Karısını öldürdü, karısının sevgilisini öldürdü, hırsızlık yaptı. Evet, doğru cevap karısının sevgilisini öldürdü, hala karısını sevmektedir. Eşref'in sahip olduğu mekan neresidir? Otel, kumarhane, kafe. Harikasın, doğru cevap otel. Eşref birçok planını burada yapıyor. Eşref'in kardeş sandığı düşmanı kimdir? Gürdal, Kadir, Sungur.
Doğru cevap Kadir, Eşref'in planlarını bozup öldürmeye çalışmaktadır. Kadir karakterinin mesleği nedir? Kumarhane sahibi, tefeci, galerici. Harikasın, doğru cevap galerici, kirli işlerini buradan yürütüyor. Dizideki bu karakterin ismi nedir? Gürdal, Müslüm, Cemil. Süpersin, doğru cevap Gürdal. Dizide önemli bir rol oynamaktadır. Gürdal karakterinin lakabı nedir? Deli, boksör, cesur. Evet, doğru cevap A şıkkı deli. Çok korkusuz bir karakter. Eşref ve Nisan nerede tanışmıştır? Markette, hastanede, otelde. Süpersin, cevabımız otelde. İlk karşılaşmaları unutulmazdı. Eşref ve Nisan 1. sezon birlikte hangi dansı oynadı? Halay, zeybek, çiftetelli. Harikasın, doğru cevap zeybek. O an izleyenlerin aklında kaldı. Nusret Ağa kiminle ortaklık yapmıştır? Cemil, Kadir, Serdar. İşte bu, doğru cevap Kadir. Kadir karakteri hainlik yapmıştır. Aşiret düğününde Nisan'dan hangi şarkı istendi? Lorke, Halay, Zeybek. Evet, doğru cevap Lorke. Çalmadığı için Nisan'ı tehdit ettiler. Dizide yetimler grubunda yer alan resimdeki kişi kimdir? Cemil, Sungur, Sadık. Süpersin, doğru cevap C şıkkı Sadık karakteri olacaktı. Eşref Yetim Ömer'e nereyi satın aldı? Bakkalı, oteli, halı sahayı. Süpersin, cevabımız halı sahayı olacaktı. Ömer buna çok sevindi. Resimdeki karakterin dizideki adı nedir? Hasret Ana, Hafize Ana, Hatice Ana.
Harikasın, doğru cevap Hafize Ana. Eşref ve arkadaşlarına analık yapıyor. Yakup Baba nasıl öldürüldü? Boğularak, silahla, bıçakla. Evet, doğru cevap boğularak. Olay herkesi şoke etti ve üzdü. Videoda yer alan tüm soruları başarıyla tamamladığın ve videomu izlediğin için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiysen abone ol düğmesine basmayı ve videomu beğenmeyi unutma. Bir sonraki eğlenceli videomda görüşmek üzere.